Vay, gerçekten çok iyi. Bak bir elinde şeyi tutuyor Pırıl'cığım. Oy bu çok güzel ya.
Evet.
Demir'e bunu mu alsak doğum gününde acaba?
Evet.
Çok beğendim.
Kesin bunu açar.
Play a game of who is smarter.
Aa, konuşuyor mu?
Ay bu da güzelmiş Pırıl bak. Bu da örümcek adamın şeyi.
Bu da güzel.
Oyun seti.
Bak.
Break you.
Bakayım anneciğim nasılmış.
Bu ne?
O değiştiriyorsun kıyafetini.
Your time is over, Thanos. We've outsmarted you.
Güzel bu da.
O da güzel. Allah.
Allah.
Düşürdük. Bunlar ne? Bunlar komik.
Arkadaşlar bakın kayıyorum ben.
Hangisini alırım bilmiyorum ama o güzel büyük Hulk.
Buz patenindeyim. Bakın arkadaşlar buz patenindeyim. Kardan.
Yerim seni. Çekiyorum.
Aa gel gel bu çok güzel. Ay bu çok oynanacak. Gel gel.
Bir dakika anneciğim. Gel gel diyorsun ama bakamıyorum. Allah'ım.
Bunda yukarı çıkıyorsun.
Bunu da gösteririz o zaman.
Buradan da yukarı çıkıyorsun.
Tamam. Bunu da atalım videosu. Onu da videosu. Hangisini daha çok beğenirse onu alırız. Bu da güzel. Joker'in şeyi var.
Buradan galiba atlıyorsun.
Bak burada şey oyun dönüyor. Burada da balıklar dönüyor. Bunu da beğenebilir. Bir de böyle var.
Buradan iniyorsun, buradan çıkıyorsun. En sonunda burada dönmeyi var.
Böyle bir şey vardı onda ama.
Şurada.
Zannetmiyorum onu bir şey yapacağım.
Bir de bu var değil mi? Bir de bu var.
Aynen güzel Joker. Güzelmiş ama.
Joker. Joker'in kafası dönüyor. Aa.
Flash. Gormiti yeni bir oyun herhalde. Bak ona böyle sürpriz de alabiliriz Pırıl. Doğum gününde böyle küçük sürprizler alacağım ya sana. Ona da böyle bunlarla Minecraft sevebilir. Bak böyle de var.
Bunu çok oynuyorum. Böyle pembe alabiliriz. Çok güzel.
Olur.
Ben pembe. Böyle var. Böyle var.
Bunlar var bak bunlar Pırıl. 8 yaş ve üstü bunları sever. Bak işte bunları sever. Buldum galiba.
Bu ne? Tuvalet.
Fortnite. Dur bakayım.
Oh.
O 13 inçten fazlaymış. Bak şey. Güzel değil mi?
Güzel bence.
Onu seviyor. Fortnite'ı çok seviyor.
İyi, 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 iyi.
İyi dedi Pırıl. Ha onlar böyle bir şey almışlar. Bilmiyorum hangisi.
Şunun güzelliğine.
Evet bak gelmiş. Ne kadarmış?
Gözlüklü böyle, böyle.
Bak ya.
Bu oluyor. Böyle oluyor.
O da güzel.
Bence en güzeli bu.
Evet. Bence.
Böyle.
Sevmiyorsun sen böyle kafa oyunlarını.
Aa bak bunlardan gelmiş. Hatırlıyor musun bunu izlemiştim.
Bunlar ya.
Ama slime.
Bu ne ya? Aa bu ne? Böyle var. Böyle.
Ama onun rengi çok güzel değil sanki.
Evet.
Bak su aygırı. Bunlarmış Pırıl, yakından bakalım mı? Aa, biraz hoşuma gittiğini söyleyemeyeceğim çok fazla. Çok beğenmedim. Bir de aksesuarları varmış.
Bak. Böyle var.
Bakayım aksesuarına. Bekle, dur bakayım.
Bak.
Bak iğnesi, ilacı falan var. Aksesuarı daha güzel. Bunu zaten gördüm ama bir sürü gelmiş. O gün bir tane vardı, hemen aldım. Biter zannettim.
Bakar mısın?
Şeker. Şeker.
Bu geçen seferki.
Uzay. Uzay. Onun en güzelinin hangisi olduğunu hatırlıyorsun değil mi? Ondan alabilirsin. Tek bir tane var.
Şurada.
Alabilirsin Pırıl. Ha, bugün değil anneciğim. Aslında çok pahalı değil. Burada daha ucuz. Bugün değil. Kampı da çekeyim. Bence kamp da güzel. Dur. Kafe, bence okul. Okul, kamp, gemi.
Zaten
Çiftli. <gasps> Beyaz kaplan. Oo, bunu sevdim.
iyi bakar.
Dur ya. Bir de su aygırı bakın.
Maymun. Oo,
Tembel hayvan.
ördekler yes. Böyle var.
Aa, dur.
Bundan da bu çıkıyor.
Evet o çok güzel. O zaman şu daha iyi değil mi tavşan olan? Tavşan daha mı güzel acaba? Resim yerindense tavşanı mı alsak acaba? Senin dediğin gibi şunu. Bu daha iyi galiba. Al bakalım. İkisini, bak ondan turuncu kız çıkıyor çünkü. Bizde turuncu kız yok. Olur mu? Yerinden yine sarı poli çıkacak. Of.
Çok şiş.
Atmayalım.
Çok çok. Bakar mısın arkadaş?
Bak Ralph'in filminden.
Bunu çok sevdim ya bunu.
Bir de Rapunzel var.
Bakar
Cin de güzel.
mısın?
Ama onları almadık. Havuza bakın, yeni havuza. Market var. Oo. Gel bakalım. Stifiler.
Yukarı
Güzel. Seviyorum ama bizde Kristoff da var. Anna da var o yüzden. Ama asası da güzel.
su şey var, su.
Nok.
3 tane var, bir de bu var. Ha. Çok seviyorum.
Bu güzel Pırıl bak.
Diğer kendine bırak.
Her renk var ama. Bak bu.
Ben de sana güldürme.
Bu. Güldü.
Diğer kendine bırakıp bence diğer kendine bırakıp buna.
Bağırma bağırma. Çok yakışıklı.
<laughs>
Oh my god.
Bilmiyorum Pırıl. Şu güzelmiş. Troller. Poppy. Şarkı söylüyor Poppy. Bunları göstermiştik galiba.
Diğer o videomuzu izleyin, o videomuz çok güzel arkadaşlar.
Bağırma. Bak bu kadındaki buzdolabı. Bunları göstereyim, çekeyim Pırıl'a eve gidince baksın. Bu tuvalet.
Bu bizdeki.
O bizdeki tuvalet. Da mutfak. Bir bebek odası vardı.
Şu ayıyı çok seviyorum ben.
Bebek odası nerede arkadaşlar?
Bir de böyle varmış bu bizdeki.
O bizdeki. Bu nasıl bir araba arkadaş? Whisper.
Bu neymiş?
Ha, burada vardır.
Aa, bu eğlenceli bir şey çocukların için. Özellikle çocukların
Burada da yok. İnatla bebek odası.
için. Güzel var.
Ne o?
Güzel bir...
Ya evet, onun ne olduğunu anlamıyorum. Böyle bir karavan mı? Kamyon mu? Bilmiyorum. Lego, yeni Legolar gelmemiş.
Bunlardan kadın almıştı.
Evet.
İçinden
Küçük odalar. Bunlardan da yapmıştı, hatırlıyor musun? İzledik bak, bu takı olanı izledik. Bu da kalem kutusu. Yeni Legolar gelmemiş daha. Çıkalım yukarı.
Evet, aşağı baktık. Bayağı aşağı baktık. Hatırladım.
Puset.
Şeyim.
Şirinler. Ama bunlar tüysüz.
Çok tatlı yine de. Benziyor.
Ben bunu seviyorum. Bir dakika dur. Bakacağım. Bilardo. Hem de ahşapmış. Oradan çıkalım mı bu sefer?
Bu kime benziyor?
O bir köpe şeye benziyor. Roxy'ye benziyor.
Bu daha güzel. O taraftan geçen sefer çıkmış.
Evet.
Bu taraftan çıkmadık gezer.
İşte bunların gerçekleri vardı eskiden Furby'lerin. Bende de vardı.
Bu ne ya? Bu devirme. Devirme.
Evet.
<laughs>
Kuğu var.
Evet. Bendeki peki mi?
Ah.
Bak.
Bak. Mirket.
Bak.
Angry Birds. Bu da Whisper'dan.
Bu da yenge ben.
Bu da Whisper'dan.
Oo bak. Kemal.
Şirin, süslü şirin.
Şunu kaçırmayalım. <laughs> Şunu kaçırmayalım.
O ne arkadaş? <laughs> Komikmiş ya. Ben şekerleri de böyle.
Bu kadar puset varmış anne.
O çok küçük annem ya. Senin için bile küçük.
Bebeklerimi almaz.
Yok senin için taşıman için de küçük.
Bak benim.
Evet, onu da buradan aldım. O zaman bu ne ya? Bir şey gördüm yukarıda.
Küçük bir ev.
Bir ev. Daha büyüğü de var.
Aa,
Masa.
bu bizde var zaten, yaptık artık bitti.
Hı. Hı hı.
Bu bir de büyüğü varmış.
Boncuk şeyini mi diyorsun?
Bir de büyüğü varmış. Yok büyük.
Hı hı.
Abi çok güzel, ben çok seviyorum abi. Abi benim zaten.
Dikiş makinesi. Herkes sever. Bence.
Dünya.
Wow. İşte bir tip.
<laughs>
Maşallah. Maşallah bebeğim.
Bak. Set varmış burada.
Aa. O da küçük anneciğim ya. Her şey bundan geliyor. Kapanmıyorum arkadaşlar. Pilini bitirmeyelim. Hı.
Ya.
Kolileri bıraktın.
Ay.
<laughs>
Bak. Mavi ekmek mi oluyor arkadaşlar? Mavi ekmek olmaz.
Evet ama galiba kızartabiliyorsun.
Kızart. Oo. Bu ne arkadaşlar? Gel bu mutfak daha güzel ondan. Bu ne arkadaş?
Aa, çok enteresan. Egzotik, otantik. Saçma laflar.
<laughs> Aa, bakar mısınız?
Kaplumbağalar. Oradan geçmeyelim olur mu?
Klima.
Hı hı, çok önü.
Klima. Bizim.
İnelim mi artık? Şu ne? Onu merak ettim. Elektrik süpürgesi mi? Bak burada da var böyle şeyler. Türkiye'de de. Bu tamir bavulu mesela. Onun makyaj için olanı da var. Hepsi var.
Ben şöyle bir şey alacağım arkadaşlar.
Bakar mısınız arkadaşlar? Ben büyüyünce bunları inceleyeceğim böyle.
Evet, mikroskop var, kimya laboratuvarı, taşlar ve dinozor kemiklerinden.
Çok beğeniyorum.
Bu daha bir güzel mikroskop olabilir. Kaldırmışlar senin masayı.
Bakar mısınız? Yakın, geçen sefer yakından göstermemiştim.
Evet, çok tatlı.
İyi.
Gelsene bir şey bakacağım Pırıl.
Ne gel gel.
Sen gel gel.
Arabalar var.
Arka kanatlar Legosu var.
Aşağıdan yukarı çıkabiliyorsun. Wow. Birisinde de adam varmış. Böyle adam var.
Aa, çok güzel.
Bu var. Bundan da adam çıkıyor. Hepsinden adam çıkıyor.
Aynen. Dur ben direksiyon arıyorum Pırıl.
Hepsinden adam çıkıyor. Aa gel gel. Ay çok güzelmiş.
Direksiyon arıyor.
Bu ne ya? Gel açıkta koymuşlar.
Meyve sebze kamyonu. Ne çok şirin.
Bu da açıkta.
Bitmiş. Telefona bak. Küçük olsaydı Pırıl çok severdi o telefonu.
Çıkı çıkı. Bazıları çıkmak yok mesela. Ya bak. Bakın.
Motosikletiyle bir Spider-Man.
Kafası da güzel bir oyuncak.
Güzel. Polleri unutmayın.
Bak. Vallahi güzel.
Uçak var. Vallahi güzel.
Özellikle oynamak için böyle gidiyor.
Bu ne? Bunun da mı Legosu var? Her şeyin Legosu var arkadaş.
Çok güzelmiş ya. Önü bile var baksana önünde.
Böyle bir şey almıştık. Hı?
Cam bile var önünde cam.
Evet.
Yapmaya çalışmış. Polileri aşağı atmış.
Langırt çeşit çeşit. Bak burada buz hokey de varmış. Spotify.
Taraklar var.
Gel bakalım.
<laughs> Gelin bakar mısınız buna?
Ne oldu?
Olaf bana gelmiş. Bebek. Olaf.
Arka Cicciobello Olaf olmuş.
Yeah. Yeah. Yeah.
Dur gitme.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hazine peşinde. Bu güzel bir şeye benziyor. Başka yok mu çeşit? Aa, çok
Bir de ayılar var bakın.
bebiş var. Hemşire.
Ayılar mayılar sayılar.
Hı.
Ayılar mayılar sayılar. Ayılar mayılar sayılar.
Bu havuz bence çok kötü.
Nasıl kötü? Çıkalım mı artık?
Çıkmayalım.
Çıkmayalım mı?
Çıkmayalım. Çıkmayalım. İstemiyorum.
Aa, yine gelmiş bu evde. Çıkmayalım da ne yapalım? Yeni bebekler yok.
Bu çok güzelmiş ya. Bu çok güzel.
Hayır seni ben.
Bunun da saçı olmuş. Nerede bilmiyorum. Ay bu sörf.
Baksana.
Sörf.
Evet, çok tatlı. Sörfü var ve çok tatlı biri. O da güzel ama bunun saçları daha sevimli ya. Dağınık dağınık böyle. İkisi de güzel. Erkekler güzelmiş. Ben beğendim erkekleri. Kızlardan daha çok beğenmiş olabilirim şu an. <gasps> Bu nasıl bir kıyafet ya Pırıl? Ne tatlı bir şey.
Bak.
Ay çok güzel.
<laughs>
Balerinler var. Bunun da kıyafeti güzelmiş. Bu da balerin. Süs. Ben bunu seviyordum. Okula giden bebeği.
Bu da eski. Şu
Onu da sattım.
ve şu bu satanmış. Bu nasıl bir tip ya?
Bak burada da varmış işte. Elini getirmek ister misin? Buraya yaklaştırıyorsun. İşte böyle.
Bir de almıyor.
Oluyor. Çok değdirmiyorsun oraya, yaklaştırıyorsun sadece. Değdirirsen vermez.
Bir daha.
Yeter Pırıl. Hala değdiriyorsun anneciğim.
Aa, elim çok güzel kokuyor.